Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. Tüm yarışsever abilerime, arkadaşlarıma, dostlarıma Adana'dan sevgi ve selamlar. yirmi yedi Şubat'ta Pazar günü Adana'da tek altılı program var. Bu tek altılı programda ben yaklaşık arkadaşlar iki tekli, iki bankolu ve toplamda otuz altı liraya uygun ölçekte bir şablon çıkardım, kurgu yaptım. Şablonumda her zaman olduğu gibi etkili idmanları olan, galop derecelerini çok beğendiğim, galobunda potaya fuleli bir şekilde girmiş safkanları, ayrıca hem yarış karakterlerini hem de yarış performanslarını yerinde bulduğum safkanları altılıma, kurguma dahil ettim arkadaşlar. Şablonumda barındırdım. Dediğimiz gibi ortaya iki tekli, iki bankolu ve toplamda otuz altı liraya uygun ölçekte bir şablon çıktı arkadaşlar. Adana altılısı, Adana pazar altılısı arkadaşlar çok zorlu bir altılı. Ee, hani kaba tabiriyle ben tek olurum ya da bank olurum diyen safkan e, çok nadir arkadaşlar. Tabii ben yine bir riske girdim. Özellikle günün ilk iki ayağını e, risk edip sizlere banko olarak önereceğim arkadaşlar. Günün ilk iki ayağında sizlere banko olarak önereceğim safkanları hem yarış performansıyla hem de idman değerleriyle çok beğendim arkadaşlar. O yüzden sizlere risk edip günün ilk iki ayağını banko olarak önereceğim arkadaşlar. Bu şekilde Adana altılısı, pazar altılısını bir şekilde deneyimlemeye çalışacağız arkadaşlar. Üstesinden gelmeye çalışacağız. Şimdi çok fazla video başında sizleri sıkmak istemiyorum. Zamanınızı almak istemiyorum. Hızlı bir şekilde şablonumuzu aktaralım. Ondan sonra hem teklerimizi konuşuruz hem de videomuzu sonlamaya bakarız arkadaşlar. yirmi yedi Şubat itibariyle Adana'da günün ilk ayağı arkadaşlar. bin dört yüz metre kum üç yaşlı İngilizlerin handikap on beş handikap iki yarışı. Dolayısıyla az önce söyledim, bizim ilk iki ayağımız banko ve günün ilk ayağında bankomuz arkadaşlar altı numaralı Vivo Perley. Hişman Çizik deklaresi var. Hişman Çizik'le bu yarışına gidecek. Arkadaşlar altı numaralı Vivo Perley yarış hayatına şartlı bir yarışıyla başladı. Bir birincilikle başladı. bin dört yüz kumda bir yirmi dokuzları gösterip bir yarış sonra da e, ilgililerinin çok güvenmesiyle açık üç yarışa gitti. Fakat açık üç yarışında tabii rakipleri çok güçlüydü. Handikap puanları çok yüksekti. Dolayısıyla arkadaşlar başarısız oldu. Tabii bu başarısızlığı safkanın kötü olmasıyla alakalı değil. Tamamen rakiplerinin çok güçlü olmasıyla. Belki bir altıncılık yaptı ama hiç aldanmayın arkadaşlar. altı numaralı Vivo Perley bir süre geri alındı. Yaklaşık şöyle bir elli dört ya da elli beş gün geri alındı. Tekrardan mükemmel idmanlarla, galoplarla bu yarışına hazırlanıp geldi. Benim Hişman Çizik'le altı numaralı Vivo Perley'i günün ilk ayağında sizlere önereceğim bankom arkadaşlar. Günün ikinci ayağı bin üç yüz kum. dört yaşlı Arapların handikap on dört, handikap iki yarışı. Günün ikinci ayağındaki bankomuz arkadaşlar yine Hişman Çizik'le. Ee, bu sefer e, safkanımız beş numaralı Kibar Feyzo arkadaşlar. beş numaralı Kibar Feyzo son maiden yarışında bin iki yüzde gerçekten mükemmel bir derece imza attı. bir yirmi iki ile yarışını bitirdi arkadaşlar. Hatta yarışını bir yirmi iki ile bitirirken net bir şekilde beyaz bayrak ayna yarışı yapıp son sekiz yüz geçişini elli beş yaptı arkadaşlar. Bu Trakus değeri gerçekten çok mükemmel.
Bu yarış bir yirmi iki ile bitiyor ve son sekiz yüz geçişini elli beş saniye yapmış arkadaşlar. Gerçekten mükemmel bir e, yarış değeri var. O yüzden günün ikinci ayağında beş numaralı Kibar Feyzo yine Hişman Çizik'le bizim bankomuz oldu arkadaşlar. Ee, şöyle bir toparlayalım. Günün ilk ayağında altı numaralı e, Vivo Perli'yi Hişman Çizik'le bankomuz. Günün ikinci ayağında beş numaralı Kibar Feyzo yine Hişman Çizik'le bizim bankomuz. Dolayısıyla biz günün ilk iki ayağını çifte yaptık arkadaşlar. Hişman Çizik'le çifte yaptık. Günün üçüncü ayağı bin dokuz yüz kum üç yaşlı İngilizlerin şartlı dört dişilerine ait bir yarış. Arkadaşlar son yarışında bin dokuz yüz kumda uzun mesafesi, mesafede handikap on beşte çok değerli bir tabela yaptı. iki numaralı Moonfair arkadaşlar Nizamettin Demir'le apranti kilo indirimine gidiyor arkadaşlar. iki numaralı Moonfair'i bir Win River Win kızı mesafesinde koşuyor arkadaşlar. Uzun zamandır ben bu safkanın uzun mesafeye ne zaman çıkacağını e, bekliyordum. Tabi gün bugün oldu. En azından son katıldığı uzun mesafeli yarışta handikap on beşte belki rakipleri güçlüydü ama bu sefer şartlı dört yarışta rakipleri uygun ve iki numaralı Moonfair'i bu rakipler yanında genel handikap puanı en yüksek safkanlardan arkadaşlar. Benim favorim arkadaşlar. iki numaralı Moonfair'i Nizamettin Demir'le benim üçüncü ayakta favorim. Rakip e, Real Change arkadaşlar. beş numaralı Real Change. E, Muhammed Özdemir'le bu yarışına gidecek. Uzun mesafe e, pedigrisine sahip arkadaşlar. beş numaralı Real Change. Çok formda bir e, kısrak. iki numaralı Moonfairy'nin ilk etapta rakibi arkadaşlar. beş numaralı Real Change. Sonrasında bir Victoria Galop kız arkadaşlar. Birazcık start sorunlu. Son dört yarışında üç boy startta kalmış arkadaşlar. Üst üste üç boy startta kalmış. Eğer startta kalmazsa, düzgün bir çıkış yaparsa bir Victoria Galop kızı uzun mesafeye yatkın pedigrisi var. Formu da mükemmel. Doğu illerinden geliyor arkadaşlar. Urfa'dan geliyor. Bu isim altı numaralı Mariposa arkadaşlar. altı numaralı Mariposa İsmail Akyavuz'la bizim üçüncü ayakta sıralamamızda yer buldu arkadaşlar. altı numaralı Mariposa. Sonrasında arkadaşlar İzmir'den geldi. Fakat Adana'da hiçbir şekilde galobu yok. Ee, dolayısıyla bir Scarface kızı ama mesafeye yatkın ve kum deneyimi, deneyimi var arkadaşlar. Ee, Adana kumunda nasıl koşacağını pek e, bilemedim ya da öngöremedim. Yalnız şöyle bir şey var. E, zannedersem e, idmanlarını Doğu illerinde yapıyor. Urfa'da yapıyor arkadaşlar. Ve e, Adana'ya gelmiş. E, dört numaralı Dulat arkadaşlar. İsmail Yıldırım'la bu yarışa gidecek. Apranti kilo indiriminde. dört numaralı Dulat da arkadaşlar. Bir Scarface kızı ve uzun mesafeye yatkın pedigrisi var. İzmir'de uzun mesafede koştuğu kum yarışları var arkadaşlar. Birçok kum yarışı var. Dolayısıyla tecrübeli bir safkan ama tabi burada bir kapalı kutu. E, handikap puanı da yüksek. Ben o yüzden sizler arkadaşlar handikap puanı yüksek olduğu için ve e, Güneydoğu illerinde e, idman yaptığı için arkadaşlar belki Adana pistinde başarılı bir sonuç e, alabilir diye sizlere yazdırmak istiyorum arkadaşlar. dört numaralı Dulat'ı.
Dolayısıyla bir toparlayalım günü, günün üçüncü ayağını. iki numaralı Monfeyri favorimiz, beş numaralı Real Change, altı numaralı Mariposa ve dört numaralı Dulat rakipler arkadaşlar. iki, beş, altı, dört bizim üçüncü ayaktaki sıralamamız. Günün e, dördüncü ayağı bin dokuz yüz kum, dört yaşlı Arapların meydan arkadaşlar. Dolayısıyla burada e, Müslüm Çelik İdaresi'nde iki numaralı Asfalt favorim arkadaşlar. Daha önce e, bin dokuz yüz kum şartlarında e, bu mesafede iki yirmi ikileri gösteren bir safkan. Tabi bin dokuz yüz kum şartlarında meydanda iki yirmi ikiler çok mükemmel dereceler değil arkadaşlar. Zaten bu safkanlar da çok kalburüstü safkanlar değil arkadaşlar. Çok orta sınıf, belki ortanın da biraz altında olan safkanlar. Dolayısıyla bu safkanlardan bir e, derece beklemek ya da çok olağanüstü bir performans beklemek yanlış olur. E, biz tabi e, hem jokey ile hem de genel performansıyla bir değerlendirme yapacak olursak iki numaralı Asfalt Müslüm Çelik'le tabi bizim haklı olarak arkadaşlar favorimiz oldu. Sonrasında son bin iki yüz metre mesafedeki maiden yarışında elde ettiği dereceyle uzun mesafeye yatkın bir pedigrisi var arkadaşlar. dört numaralı Jet Hemo. Hikmet Sarıdal'la bu yarışa gidiyor ve apranti kilo indiriminde arkadaşlar dört numaralı Jet Hemo. Sonrasında yine son bin iki yüz metrelik kum yarışında, maiden yarışta yine güzel bir derece elde eden Mehmet Salih Çelik'le arkadaşlar sekiz numaralı Rüzgarus. Tekrar ediyorum arkadaşlar, iki numaralı Asfalt Müslüm Çelik'le favorim. Rakip dört numaralı Jet Hemo apranti kilo indiriminde Hikmet Sarıdal'la. Daha sonra arkadaşlar sekiz numaralı Rüzgarus Mehmet Salih Çelik arkadaşlar. Dördüncü ayağımız iki, dört, sekiz. Günün beşinci ayağı bin iki yüz kum dört yukarı Arapların kısa vade yedi demir kır koşusu arkadaşlar. Çok enteresan bir koşu arkadaşlar. Bakın e, burada sizlere e, yaklaşık beş safkan yazdıracağım. E, bir safkanı buradan çaldım arkadaşlar. Hatta iki safkanı çaldım. Özellikle bir numaralı Megastar'ı sizlere yazdırmayacağım arkadaşlar. Sebebi de şu. Belki kaçak bir görüntüsü var, doğrudur. Megastar'ın ben biraz yıprandığını düşünüyorum arkadaşlar. Altılımda düşünmüyorum. Çünkü artık ben yazmaktan, o gelmemekten bıktı. Ben de bıktım arkadaşlar. O yüzden Megastar'ı artık e, bu rakipleri yanında düşünmüyorum arkadaşlar. Önde seri bir safkan Megastar. E, yalnız bu yarışta e, kendisi gibi önde e, süratli bir şekilde gidecek özellikle Kaysbert e, safkanları var. Kaysbert safkanlarının çok olmasından dolayı ben arkadaşlar bir numaralı Megastar'a ve gücünden de düştüğünü düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden sizlere yazdırmayacağım. Şöyle bir sıralama yaptım. iki numaralı Aypars Vedat Abiş, üç numaralı Bayemir Mehmet Akyavuz, altı numaralı Yiğit Kardeş Mehmet Salih Çelik, dört numaralı Mahsun Kural Emrah Sincan ve beş numaralı Ova Kartalı Halef Kat arkadaşlar. iki, üç, altı, dört, beş. beşinci ayaktaki sıralamam, tekrar ediyorum arkadaşlar. Ben burada bir numaralı e, Megastar'ı ve yedi numaralı arkadaşlar Zafer Meydanı'nı düşünmüyorum arkadaşlar bu e, yarışta. E, özellikle bir numaralı Megastar'ın çok yıprandığını düşünüyorum arkadaşlar. Belki mesafe kendi mesafesi bin iki yüz metrede e, bir kaçış yapacaktır ama e, bence arkadaşlar kendisiyle beraber kaçacak olan safkan çok. Dolayısıyla birbirlerinin tempolarının, tempolarının bozulacağını düşünüyorum. O yüzden Megastar'ı ben burada düşünmedim arkadaşlar. Tekrar ediyorum sizlere beşinci ayağı ve sıralamayı. iki numaralı Aypars, üç numaralı Bayemir, altı numaralı Yiğit Kardeş, dört numaralı Masum Kral, beş numaralı Ova Kartal arkadaşlar. iki, üç, altı, dört, beş, beşinci ayaktaki sıralamam. Günün son ayağı bin üç yüz kum dört yukarı İngilizlerin handikap on dört, handikap bir yarışı. Arkadaşlar günün son ayağındaki yarış çok sakat bir yarış. Gerçekten çok zor bir yarış. Özellikle istikrarlı ya da istikrarsız bütün safkanların yan yana geldiği bir yarış. E, o yüzden buradan net bir şekilde bir birinci çıkarmak zor arkadaşlar. Ben de birazcık e, at yazdım buraya. Yaklaşık altı tane safkanı sizlere önereceğim. Bunların başında start problemli. Startta kalmadığı zaman çok güzel yarışlar koşuyor. Startta kaldığı zamanlarda yetiştiremeyip ancak tabelada geziniyor. Bu isim arkadaşlar beş numaralı Akınzade. Eğer beş numaralı Akınzade startta kalmazsa arkadaşlar Mücahit Bayır'la e, güzel bir sprint yarışı yapabilir. Sonrasında hazırlıkları çok güzel yarış da gördü. dört numaralı Merinos Yasin arkadaşlar. E, Müslüm Çelik idaresinde dört numaralı Merinos Yasin. Çok uygun kilolu, e, sonda sert gelebilir, sprint yarışı yapabilir. on bir numaralı Leon Child arkadaşlar. Mehmet Keskin'le on bir numaralı Leon Child e, bizim sıralamamızda yer buldu. Daha sonra yine bu pistte çalışmaları çok güzel. E, bir bomba ya da bir sürpriz yapabilir arkadaşlar. sekiz numaralı Kurtuluş Bey'i Burhan Kılınç idaresinde sekiz numaralı Kurtuluş Bey arkadaşlar. Daha sonra yedi numaralı Take Out arkadaşlar. Take Out Hişman Çizik'le bu yarışa gidiyor. Uzun zamandır her koştuğu yarışta kendisinden bir birincilik bekleniyor ama hep beklentileri boşa çıkarıyor arkadaşlar. yedi numaralı Take Out. Biz onu yazacağız artık, gelene kadar yazacağız arkadaşlar. Sonrasında yine çalışmaları çok güzel. E, belli bir arası var ama Tamer Bayır'la bu yarışa gidecek arkadaşlar. Çalışmaları güzel, fena değil. üç numaralı King Ken arkadaşlar. üç numaralı King Ken e, Tamer Bali ile e, günün son ayağında sıralamamızda yer buldu arkadaşlar. Şöyle bir toparlayalım günün son ayağını. beş numaralı Akınzade Mücahit Bayırlı arkadaşlar favorim. dört numaralı Berinos Yasin, on bir numaralı Leon Child, sekiz numaralı Kurtuluş Bey'i, yedi numaralı Take Out, üç numaralı King Ken. beş, dört, on bir, sekiz, yedi, üç son ayaktaki sıralamamız arkadaşlar.
Arkadaşlar altılımız otuz altı lira. Ee, mütevazi ölçekte bir altılı ve teklerimiz de günün ilk iki ayağında altı numaralı Viva Perley Hişman Çizik, ikinci ayakta beş numaralı Kibar Feyzo Hişman Çizik. Dolayısıyla iki tane Hişman Çizik yarışını çifte yaptık arkadaşlar. Her zaman söylüyorum bakın. Benim teklerime oynamak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Eğer kendinize ait özel kıldığınız bir tek varsa, özel gördüğünüz bir tekiniz varsa atın ve o tek üzerinden şablon oluşturmaya bakın arkadaşlar. Her zaman söylüyorum, videomun başında da söyledim. Sizlere önereceğim bu iki tek, günün ilk ayağındaki altı numaralı Vivo Perley ve ikinci ayağındaki beş numaralı Kibar Feyzo hem yarış karakterlerini, hem yarış derecelerini, hem de idman görüntülerini çok beğendiğim safkanlar arkadaşlar. O yüzden sizlere bu safkanları empoze etmeye çalışıyorum. Ee, en azından önermeye çalışıyorum arkadaşlar. Sizin aklınız, mantığınız yatarsa bu safkanlar üzerinden oyun kurmak isterseniz tabi şablonunuzu mütevazi ölçekte yükseltebilirsiniz. Ya da bu e, iki tane tekimden hangisini kendinize uygun görüyorsanız atabilirsiniz. Diğerinin yanına tuttuğunuz safkanı yazabilirsiniz. Tabi bu arada şablon ikiye katlar. E, tabi eğer imkanlarınız varsa, e, şartlarınız, e, ekonomik koşullarınız iyi ise şablonu bu şekilde genişletebilirsiniz arkadaşlar. Bu sizin kendi inisiyatifiniz. Şimdi şöyle başlayalım. Günün ilk ayağında sizlere altı numaralı Vivo Perley'i dedim arkadaşlar. Hişman Çizik'le. Arkadaşlar bu safkan hayatının ilk yarışına şartlı bir de bin dört yüz metre kumda bir yirmi dokuzluk dereceyi birinci gelerek yaptı. Dolayısıyla e, bin dört yüz metre kumda Adana'da şartlı bir de elde ettiği e, birincilik bir yirmi dokuzluk derece e, ilgililerinin hedefi biraz daha büyütmesine e, sebep oldu arkadaşlar. E, bu safkanı aldılar. İkinci yarışında açık üç yarışa kaydettiler arkadaşlar. Açık üç yarıştaki rakipleri e, özellikle son yarışında açık üçte Escott, King Ferrier, Yennefer, Kübra Hanım, Mystic Power'dı arkadaşlar. Ve bu safkanların açık üçte handikap puanları muhteşem. Yani Escott'ın yetmiş sekiz, King Ferrier'ın elli sekiz, Yennefer'ın yetmiş dört, Kübra Hanım'ın altmış bir ve Mystic Power'ın seksen altı handikapı var. Dolayısıyla arkadaşlar bakın, Viva Perli, Vivo Perli'yi özür dilerim. Son yarışında açık üçteki yarışında net bir şekilde altıncı oldu diye e, bir başarısızlık söz konusu değil. Tamamen altıncı olmasının sebebi handikap puanlarının çok yüksek olduğu safkanlar, rakipleri ve o safkanların performanslarının çok yüksek oluşu. Dolayısıyla bence altı numaralı Vivo Perli arkadaşlar son açık yarışta yerinde geldi. Tekrardan ilgilileri bu safkanı geriye çektiler. Yaklaşık şöyle bir elli beş gün ya da elli sekiz gün geriye çekip bu safkanı dinlendirdiler. Dinlendirirken de idmanlarını eksik etmediler. Arkadaşlar çok fazla uzatmak istemiyorum. Sadece bir şey söyleyeceğim bakın. Bu safkan idmanda derece parçalıyor arkadaşlar.
altı numaralı Vivo Perli son açık üç yarışından sonra yarışı bıraktığı günden bu yana elde ettiği idmanlarda derece parçalıyor arkadaşlar. Özellikle son dört yüz galobunu izledim. Muhteşem bir şekilde potaya girdi arkadaşlar. dört yüzünü yirmi üç buçuk yaptı. sekiz yüzü kırk dokuz, dört yüzünü yirmi, yirmi dört yaptığı elli sekiz kiloyla galobu var. binini bir sıfır üç, dört yüzünü yirmi beşe getirdiği mükemmel galobu var. Yine altı yüzü otuz altı yirmi üçlere getirdiği galobu var. Arkadaşlar bu safkan idmanda dereceyi ağır kilo altında muhteşem bir şekilde elde çok rahat yapıyor. Tekrar ediyorum. Son dört yüz galobunda yirmi üç buçuğu elli sekiz kiloyla elde gül oynaya yaptı arkadaşlar. Mermi gibi girdi potaya tabiri caizse. Sizlere banko olarak öneriyorum. Yarış karakteri bu safkanın bekleme yarışı yapan bir safkan arkadaşlar. Hişman Çizik'le bu yarışta elli üç buçuk kiloya deklare olmuş. Dolayısıyla kilosu da çok müsait. Bir takım safkanlara nazaran en azından üç buçuk, dört ya da beş kilogramlık bir avantajı var arkadaşlar. Geride bekleme yapan bu safkandan düzlük üzerinde idmanlarında elde ettiği rekor derecelerle etkili bir sprint bekliyorum arkadaşlar. Hişman Çizik'le. İlk ayakta altı numaralı Vio Perli benim bankom arkadaşlar. İdmanlarındaki mükemmel durumuyla. Günün ikinci ayağında beş numaralı Kibar Feyzo dedim. Hişman Çizik'le arkadaşlar. Şimdi şunu söyleyeyim bakın. Ee, bu safkan son katıldığı maiden yarışında e, belki de yani kolay kolay e, elde edilmeyecek kısa vade atların ya da e, yüksek handikap e, koşan atların elde edebileceği, safkanların elde edebileceği bir derece elde etti. Maiden olmasına rağmen arkadaşlar. Kendi maiden'ını bir yirmi ikinin içinde koştu arkadaşlar. Şimdi Kibar Feyzo'nun net bir şekilde son yarışında, maiden yarışında bir yirmi iki ile koştuğu ve numara aldığı, beyaz bayrak ayağına yarışı yaptığı o yarışında en yakın rakibine net on ya da on iki boy fark yaptı arkadaşlar. Bu farkı yaparken de son sekiz yüz geçişi elli beş olmuş. Yani son sekiz yüz geçişi Trakus'ta elli beşe vuran ve bir yirmi ikiyi bin iki yüz kum koşan bu safkan bu rakipleri yanında tekrardan numara alır. Bir beyaz bayrak ayna yarışı yaparsa bu rakiplerini geçer arkadaşlar. Bakın tekrar ediyorum. Tekrardan bir numara alır. Ön tarafa düşerse Hişman Çizik bu safkana bir beyaz bayrak ayna yarışı yaptırabilir. Çünkü elde ettiği dereceler ve son sekiz yüz geçişi en süratli safkan arkadaşlar. Fiziği de muhteşem gerçekten arkadaşlar. İri kıyım bir e, Arap tayı. Ben çok beğendim e, beş numaralı Kibar Feyzo'yu son yarışı itibariyle. Sizlere arkadaşlar banko olarak öneriyorum. Bir sıkıntılı durum var. O da şu. İdmanı yok arkadaşlar. İdman galoplarını hiç bulamadım.
Belki de bu şekilde yarışlarına gidiyor. Belki farklı bir yerde bir idman yapıyor olabilir. Biz göremiyoruz. Ama kesinlikle e, galop sitelerine baktım. Hiçbir yerde Kibar Feyzo'nun galoplarına rastlamadım arkadaşlar. Ama tabii az önce de söyledim. E, bu safkan son meydan yarışında bin iki yüz kumda elde ettiği bir yirmi iki derecesiyle ve son sekiz yüzde son sekiz yüz geçişini elli beş yapmış arkadaşlar. Mükemmel bir Trakus derecesi. Ben bu safkana bayıldım ve bu rakiplerin yanında tekrardan bir beyaz bayrak ayağına yarışı bekliyorum arkadaşlar. Dolayısıyla bizim günün ilk ayağında altı numaralı Vivo Perli Hişman Çizik, günün ikinci ayağında beş numaralı Kibar Feyzo Hişman Çizik. Biz çifte yaptık arkadaşlar Hişman Çizik'i. Ee, çok fazla videoyu uzatmayalım. Altılımız bu, öngörülerimiz bu. Sizler arkadaşlar katılırsınız ya da katılmazsınız. Tabii az önce söyledim. Kendi şablonunuzu da oluşturabilirsiniz. Kendi tekiniz varsa. Bizim altılımızda iki tane tekimiz, iki tane bankomuz var. İlk ayakta altı numaralı Vivo Perli Hişman Çizik. Günün ikinci ayında beş numaralı Kibar e, Feyzo yine arkadaşlar Hişman Çizik. Herkese de yarınki yarışlarda, özellikle Adana, İzmir ve Diyarbakır yarışlarında, akşamda yabancı yarışlarda başarılar diliyorum. Bahtınız gönlünüz açık olsun arkadaşlar. İlerleyen videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.